Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere ağızda eriyen tam kıvamında harika bir un helvası tarifim var. Bunun için öncelikle tencereme bir buçuk su bardağı şekeri ilave ediyorum. bir buçuk su bardağı da su ilave edip ocağın altını açacağım. Şeker eriyene kadar karıştıracağım. Şeker eridikten sonra direkt kenara alalım. E, asla fazla kaynatmayın, yoğunlaştırmayın. Yoksa helvamız için şerbet yeterli gelmeyecektir. Bu şekilde gördüğünüz gibi ocağın altını açtım. Karıştırarak eritiyorum. Bakın şeker eridi. Hemen ocağın altını kapatıp tenceremi kenara alıyorum. Bu kadar yeterli. Tavama iki yemek kaşığı kadar tereyağı, bir çay bardağından bir parmak eksik sıvı yağ ekliyorum. Ben zeytinyağı veya zeytinyağı ve ayçiçek yağını karışık kullandım. Sadece ayçiçek yağı kullansanız da olur. Yağ eridikten sonra içerisine iki su bardağı dolusu un ilave ediyorum. iki yüz mililitrelik bardak ile. Ve başlıyorum un helvamı kavurmaya. İlk etapta görmüş olduğunuz gibi ocağın büyük gözünde yapıyorum. Orta ateşte bu un toparlanana kadar karıştırıyorum. Un helvası yapmak biraz sabır gerektiriyor. Çünkü şu an orta ateşte yapıyoruz ama daha sonra altını kısacağız. Ağır ateşte yavaş yavaş sürekli karıştırarak kavuracağız ki ipeksi bir dokuda harika bir un helvamız olsun. Her beş dakikada bir sizlere kıvamını göstereceğim, rengini. Evet, ilk etapta un görmüş olduğunuz gibi bu şekilde toparlanıyor arkadaşlar. Kavurdukça kavurdukça rengi koyulaştıkça yağı kendini salacak. Şu an beş dakika sonraki halini gösteriyorum sizlere. Bu da bir beş dakika sonra, on dakika sonraki hali arkadaşlar. Bakın yağ kendini salmaya başladı. Yavaş yavaş kendini salıyor. Karıştırmaya devam ediyoruz ağır ateşte. on beş dakika sonra bu görüntüyü elde ediyoruz. Biraz daha kendini saldı. yirmi dakika sonra biraz daha koyulaştı. Karıştırmaya devam ediyorum. Ağır ateşte arkadaşlar karıştırarak sürekli yapıyoruz.
yirmi dakika sonra bu hale alıyor. Kavurmaya devam ediyorum. Ve yirmi beşinci dakikada görmüş olduğunuz gibi rengi biraz daha koyulaştı. Ee, güzelce kavuruyorum ve otuz dakikanın ardından bu rengi elde ediyorum. Ee, yirmi dakika sonra da bu rengi elde edebilirsiniz arkadaşlar. Ben otuz dakika dedim diye otuz dakika boyunca karış, e, kavurmayın. Bu şekilde rengi koyulaştığında, kendini yağ bu şekilde saldığında artık ben hazırım diyor. Şerbetini ilave edebiliriz. Daha önce yaptığımda yirmi dakika sürmüştü. Bazen kullanmış olduğunuz tava, kullanmış olduğunuz ocağın gözü vesaire etkiler arkadaşlar. Lütfen bunu atlamayın. Rengi, dokusu bu hale geldiğinde artık şerbetini dökebiliriz. Kenarda bekleyen, ılımış olan şerbeti helvamızın üzerine döküyoruz. Ocağın altı hala açık, kapatmıyoruz ve karıştırarak, e, helvamızı yapmaya devam ediyoruz. Ocağın altı hala açık. Un helvamız toparlanana kadar ocağın altını kapatmıyoruz arkadaşlar. Karıştıra karıştıra kıvamını veriyoruz. Sizlere tam klasik un helvası tarifi verdim. E, şerbeti dökmeden önce ceviz parçacıkları, fındık parçacıkları, fıstık parçacıkları vesaire ekleyebilirsiniz. Şerbetten hemen önce şöyle bir karıştırıp şerbeti dökersiniz. Böyle ağza taneli gelsin isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben size en sade, en klasik haliyle göstermek istiyorum. E, bakın hala karıştırıyorum. Yavaş yavaş koyulaştı. E, şu, şu şekilde de yapabilirsiniz. İşte cevizdir vesaire kattınız, şerbetini döktünüz. Tam bir kıvam aldı, her şey hazır. Şekil vermeden önce bir Türk kahve fincanı tahin ekleyip karıştırabilirsiniz. Tahin böyle çok tatlı sevmiyorsanız böyle helvanın o, e, baskın tadını bö-, biraz bastırıyor. Daha ipeksi bir lezzet katıyor. Çok yakışıyor. Hiç eğer elinizde tahin varsa tereddütsüz yapın derim arkadaşlar. Şimdi, e, helvamız toparlanıyor. Tamamen toparlandıktan sonra ekleyeceksiniz. Eğer tahin eklerseniz hemen şöyle bir Türk kahve fincanı kadar yeterli gelecektir. Söylemiş olduğum gibi en sade ve en klasik haliyle bugün sizlere göstermek istedim. Daha önce tahinli paylaşmıştım. Yine aynı tarif. En son aşamada tahin ekliyorum. Ee, isterseniz hemen aşağıya onun da linkini bırakabilirim. Bakın arkadaşlar, ipeksi çok güzel oldu. Altını kapatıyorum ocağın. Şöyle bir beş dakika kadar dinlendirdikten sonra hemen servis edeceğim.
Dinlendikten sonra dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Kaşıkla sunum yapabilirsiniz. Ben dondurma kaşığı ile yapacağım. Harika, pürüzsüz bir un helvamız oldu. Böyle ağızda hemen eriyen bir lezzet. Artık sonbahara girdik. Kışın sonbaharda e, akşam çay saatlerinde yenilebilecek en güzel tatlılarımızdan biri. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yorum ve beğenileriniz benim için çok kıymetli. Hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorum yapan, beğenen elleriniz dert görmesin. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.